Bir köyümüz vardı dağ eteğinde. Bir köyümüz vardı dağ eteğinde. Kurt sesleri duya duya büyüdük. O bulutsuz berrak gecelerinde yıldızları saya saya büyüdük. Kışı çetin geçer, tipi yapardı. Kar kapıyı, pencereyi tutardı. Buzullar çeşmeyi kat kat kapardı. Karda kızak kaya kaya büyüdük. İlkbaharda türlü otlar biterdi. Navruz nergis buram buram kokardı. Bacalarda duman bir hoş tüterdi. Katmer lavaç yiye yiye büyüdük. Katmer lavaç yiye yiye büyüdük. Kırda çiğdem, kenger, bozkuç eşerdik. Yemlik toplar, tuzlar yufkayla yerdik. At yaya dönüşte yarış ederdik. Çalda ışkın soya soya büyüdük. Çalda ışkın soya soya büyüdük. Zurba zurba kuşlar cıvıldaşırdı. Gökte kıvrım kıvrım hep dolaşırdı. Kınalı kuzular hoş oynaşırdı. Koyun kuzu yaya yaya büyüdük. Koyun kuzu yaya yaya büyüdük.
Cüllü sığırcıya tuzak kurardık, piri gütmek için ekin yolardık. Ebe bakır mendil kapmaç oynardık, hürriyete doya doya büyüdük. Hürriyete doya doya büyüdük. Türkmenoğlu der ki bize ne oldu? Dedem de misafir eksilmez boldu. Kadir dede cenk kitabı okurdu. Destanları duya duya büyüdük. Destanları duya duya büyüdük.